Ne zamandan beri kadın kısmı halleder oldu meseleleri? He? Neden demedin bana? Söyle! Neden söylemedin?
İstemedim dalaşasın. Onlar yılandır. Bilinmez ne zaman zehrini akıtırlar adama. Ağamı nasıl bilinmedik bir zamanda soktular.
Sana mı düştü beni korumak? Benim gücüme güvenmiyor musun?
Yavrumuzun bağışı için söz et ki gitmeyeceksin, bir şey etmeyeceksin.
Söz. Ben ona gitmeyeceğim. Ama o gelirse... Allah da bilsin ki dünyayı başına yıkarım. Sen yola düşme gayri. Memidik bir sokum ekmeğimi getirir. Yarın atı tuza götürmek için alacaklar. Gelen adama ver.
Hav hav hav, cik cik cik, hav hav hav, cik cik cik, hav hav hav, cik cik cik, hav hav hav, cik cik. Hav hav hav, cik cik cik, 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 hav hav hav.
Ha, geç kaldın. Odunları eskiden zamanında getirirdin.
Anca Mustafa! <laughs>
Yoksa sözlün mü geciktiriyor ha?
Başı bağlananın yüreği de bağlanırmış ayağına. <laughs>
Düğün ne zaman Şevki?
15-20 güne kadar. <laughs>
Buyur ağam.
Ha. Hı. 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 Selim, bana dağ köyünden 3 tane adam bul.
Olur ağam, başım üstüne.
Ulan bu dağların padişahı kim? Ulan bu it kudurgan! Ulan! Koşun! İt kudurgan koşun! Bu iti bana sağ getirene 1000 gayme! 2000 gayme! 2000!
Ula!
Dik tut lan çatalı! Önünü çevir lan! 3000 lan 3!
Ola ola ola!
4000 4 4!
Isıracak ha! Ola ola!
5000 5 5! 5000 lan 5! Ulan yakala! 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 Tut! Ola! Sıkı tut sıkı! Aklını vurun! Yenisi benden hediye!
Lan iyi ki it bizi ısırmadı ha!
Ne biçim salıyordu değil mi?
Ha.
Şerefe!
Şerefine ağam!
Şimdi bardaklarınızı başınıza koyun. Koyun dedim! Ha! Ha! Şöyle! İt için kimseye bir şey demeyeceksiniz. Yakarım diyeni. Kudurmuş itten beter ederim. Yıkarım! Gebertirim! Öldürürüm! Hah şöyle. Şimdi aldığınız 5000 kaymayı afiyetle yiyin.
Ana!
İt daladı, it! Babam! İt daladı, it, it!
Yok ulan, yok, elin bostanına mı girdin yoksa ha?
Ah baba, dişlerini geçirdi de bir daha çıkartmadı babam, acıyor!
Ulan durup dururken it dalar mı? Doğru söyle, yoksa taşladın mı he?
Ah! Ya babam bir şey etmedim, etmedim babam!
Dur, rahat dur lan!
Acıyor, acıyor baba!
Dur!
Ah! Ah! Ana! Ateş Mustafa'nın masalını desene!
Zaman zaman evvel, başı göğe eren dağların tepesinde bir Ateş Mustafa varmış. Attığı kurşun bulutları deler de göğün 7. katına çıkarmış. Günün bir gününde en yakın can yoldaşı bir kurşunla can vermiş. Canı sanki içinden uçup da gitmiş Mustafa'nın. Bulutları delen silahını sandığın en dibine kitlemiş. Selam bile etmeden ayrılmış dağlardan. O gün bugün atmamış ayağını oralara.
Köyden uzaksın Mustafa. Bir evin ocağının dumanı öteki evden görülmeli. Hem eskisi gibi eline de atak değilsin.
Onlar çoktan geride kaldı. Yetiyoruz biz bize. Sen Azime ana hazır mı sor.
Çay yolunda it daladıydı da.
Ne kadar oluyor?
6-7 gün oluyor.
Şekerli su içirdin mi kız? Korkmuştur besbelli.
İçirmez olur muyum ana?
Oh, gadanı alayım, canım, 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 canım!
İçirdim tabii.
Ah, ana it alıyor, ana! Ah.
Ne zaman düğün?
Heh, 3 gün sonra.
Hayırlısı. Senin ocağın da benimkisi gibi güleç olsun. Ama ne dersen de tabii kısmet.
Sağ olasın.
Şimdi iyi mi Mehmet?
İyi ama sorma, kor düştü içime. Evde dur dedim ama anlatamadım. Cik cik cik, hav hav hav, cik cik cik, hav hav hav, cik cik cik. Korkma, korkma oğul, ölü o. Hav hav hav, cik cik cik, hav hav hav.
Baba!
Cik.
Baba! Baba! Oh!
Ha?
Oh! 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 Oh!
İyi bak, iyi bak oğul, bu muydu?
Oh! Vallahi, vallahi o baba! İpinden tanıdım!
Allah'ını seversen iyi bak oğul, bu muydu? Kudurmuş! Kudurmuş ölmüş it! Kaç gün olduydu ısıralı? Kaç gün? O günden sonra iki posta kömür ettim. 7, 8, 8, yedi, ay Allah, ay Allah şaşırdım! Ne demişlerdi asker ocağında iğne için?
Baba, baba niye koşuyorsun?
İğne için?
Anama mı söyleyeceksin itin öldüğünü?
7., 8. gün, 7, 8...